Herkese iyi günler. Bugün Mortal Kombat X adlı oyunumuzu tanıtacağız. Herkese iyi seyirler dileriz. Merhaba. Bugün Mortal Kombat X adlı oyunumuzu tanıtacağız. Battle modunu oynayacağız. Daha doğrusu öyle diyelim. Daha oyunda acemiyim. Ben de yeni yükledim. Şimdi biraz oyun hakkında konuşalım. Oyun 1 GB gibi bir şey küsuratla birlikte. Grafik olarak çok iyi bir oyun. Hatta konuşmaya bile gerek yok diyebilirim. Hemen oyunumuza geçelim. Fight diyelim. İlk burada güçlerimizi seçiyoruz. Gördüğünüz gibi benim hepsi şu anda 3 level, 3 level, 3 level. Bu özel hareketler. Şimdi hemen başlayalım. Bugün Mortal Kombat X adlı oyunumuz. Yarın ise başka bir oyun olarak her gün bir oyun tanıtacağım. Başlayalım. Bu ara geçişler biraz uzun sürüyor yani. Neden dolayı ben de bilmiyorum ama oyunun grafiklerinden dolayı mı ya da boyutundan dolayı mıdır? Hala çözemedim. Telefondan telefona fark etmez. Öyle bir şey yok yani. 2 GB RAM'lik bir telefonda zaten böyle bir şey olması imkansız gibi bir şey. Evet, başladı. Şimdi Throw Fingers diyor. Bu sizin korunmanıza yardım ediyor. Ondan sonra vuruşlar var. Gördüğünüz gibi arada gene şey var. Injustice oynayan kişiler zaten bunu bilir. Aynı cins bir oyun. Yine arada adamlar var. Gördüğünüz gibi. Oyunun grafik açısından çok beğendim yani. Vuruşlar, başka oyuncular, aradaki sahneler. Hepsi çok güzel. Gördüğünüz gibi Scorpion değilmiş. Aynı adam, aynı adam. Yanlış çektik ya. Şimdi özel gücü göstereceğim size. EL yatak. %100 damage vuruyor. Ondan sonra geri aynı yerinden devam ediyor. Evet, şimdi bu adamla bu adam kaldı. Biraz güçleri fazla olanlara gelelim. Şu anda bendeki en güçlü olan adam bu adam. Herhalde ilk oynayışınızda veriyor mu yoksa bana başka şekilde mi çıktı onu bilmiyorum da. Hayır, adamımız ölecek. Başka adama geç. Niye geçmedi ya bu? Konuşsak bile öldük.
Kadın da diğerlerine göre iyi. Daha fazla vuruş darbesi oluyor bu yana çekmelerde, sola kaydırmada, sağa kaydırmada filan. Herhalde yeneceğiz gibi gözüküyor da belli de olmayabilir. Son anda korunma yaptık ama ölecek. Çek. Deme işleri gösteriyor zaten. Vuruş güçlerini filan. Evet, öl. Hayır. Çok kötü bir yere dank geldi ya. Vur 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 vur. Evet. Şimdi buna kaldık. Bunu öldürürüz herhalde. Evet. Hayır, ölmek yok. İşte budur ya. İşte budur be. Evet, loading. Ondan sonra yine Injustice'deki gibi level bazıları doluyor. 2500 XP aldık. 190'a 100 şeyler vardı. Şu anda onların daha ne işe yaradığını bilmiyorum. En başta size bir paket aldırıyor biraz para verip. Bir store'a bakalım. Gördüğünüz gibi bunlar normal oyun parası olmayanlar. Bu sport. Gördüğünüz gibi bu altın herhalde. Altın bu işe yarıyormuş. Karakter almak yine aynısı. Bakalım şöyle karakterlere. Bayağı bir karakter var. Aynen, Scorpion. Bu. 250 kişi öldükten sonra mı? Öldürdükten sonra mı? Yine biz dövüşümüze geçelim. Evet, yeniden geldim. Programda bir hata oldu. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi son düellomuzu da yapıp videomuzu bitirelim. Battle mode yine. Hadi. Evet. Aynen, takımımız tamam. Yine kadınlarımız aynı. Hepsi 3 level, 3 level, 3 level. Yine biz bunu seçelim. Bu arada sesim biraz kötü çıkıyor. Bu yine önceki videoda demiştim boğazım ağrıyor diye. Hadi. Açılsana be. Ara geçişler neden bu kadar uzun sürüyor hala anlayamadım ya. Evet, başladı. Hemen duralım kendimize. Yapıştır. Aynen. Vur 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 vur. Oo, bu sefer kadın sert çıktı.
Aynen. Aynen. Kadına vurma şansı bırakmadık ya. Vur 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 vur. Uf, kötü vurdu ya. Bu Johnny Cage büyücü herhalde. O kadar fazla karakterleri bilmediğim için. Uf. Yapma ya. Hı, hiç çıkarmadık bu adamı. Biraz da bununla. Bu adam canavar herhalde. Adam da değil de. Helal olsun be. Hadi hadi öldürürüz. Helal olsun. <laughs> Vallahi hiç vurdurmadık bile adama. Uş, kötü vurdu ya. Devam, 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 devam. Şansı yok. Vurdurma şansı yok. Vurdurma ona. Vurdurma, vurdurma, vurdurma. Bu adamın da herhalde bacakları kuvvetli. Oo, kadın sert çıktı. Aynen, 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 aynen. Devam, devam, devam. Of. Bu sefer kaybedebiliriz. Öyle bir şansımız, şanssızlığımız daha doğrusu diyelim. Hadi, hadi, hadi. Aynen, kaldırma, kaldırma onu, kaldırma, vur. Öldük. Hadi. Tüm şansımız buna kaldı şimdi. Aynen, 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 aynen. Hoppa. İşte bu kadar. Başımız sağ olsun demek düşer bize. Evet, yine bayağı bir level atladık. 4. level olduk. Gördüğünüz gibi bu artılar, güçler, can, korunma filan. Her neyse. Bugün de bir oyunumuzun daha sonuna geldik. Ha, coins, coin'miş bu şeylerin adları. Souls bunlar da. Tamam, bunları da öğrendiğimize göre bugünlük bir oyun sonunda daha geldik. Herkese iyi günler dilerim. Abone ola tıklarsanız sevinirim.